O zaman Mert Başaran'ın favori yatırım aracı nedir?
Ben bunu her yerde söylüyorum. Benim için her zaman favori yatırım aracı topraktır. Beni böyle çok borsa sever biri gibi görüyorlar. Aslında bu da hani çok da doğru değil. Kitabımı üç yıl önce yazdığım zaman bunu anlattım. Benim birinci yatırım aracım borsadır, şey topraktır. İkinci yatırım aracım Amerikan borsası Nasdaq'tır. Üçüncü yatırım aracım altındır. Dördüncü de Türk borsasıdır. E, konutta işte en sonlarda hani eğer krediyle alıyorsam, krediyle faizli düşük alıyorsam o zaman alırım. Kaldıraç kullanarak, onun dışında normal ev almam. E, şimdi tüm bunlara baktığınızda ama dışarıdan baktığınızda bir çok borsa seviyormuşum gibi gözüküyor. Nedeni şu, Türkiye'de kimse kısa vadeli düşünmediği için. E, tabii de kripto da var tabii son zamanlarda girdi hayatımıza. E, Türkiye'de kimse kısa uzun vadeli düşünmediği için borsayla ilgili soru günde yüz tane geliyor. Özellikle Türk borsası ile ilgili doksan tane geliyor. Amerikan borsası ile ilgili beş tane geliyor. Arsa ile ilgili bir kişi soruyor. Onu da Ayşe teyze soruyor. Arıyor. Bir tane evladım var işte ona bir şey alayım mı diye. Dolayısıyla insanlar daha çok ne sorduysa onu cevaplıyoruz. Ama benim her zaman en çok sevdiğim topraktır. Topraktır. Toprak çünkü üretilmeyen bir şey ve riski çok düşük diğerlerine göre, büyük çöküşler olmuyor ve uzun vadede çok daha fazla kazandırıyor.